1100 TL tam kapanma yardım için başvuru gerekli mi? 1100 TL tutarındaki koronavirüs tam kapanma yardımı için bekleyiş devam ederken Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, ilgili yardımların 2 milyondan fazla haneye yapılacağını açıkladı. Yeniden başvuruya gerek olmayan yardımlar, daha önceki yardımlardan faydalananların hesaplarına otomatik olarak geçilecek. Sistemde banka hesabı olmayanların PTT kartlarına, PTT kart sahibi olmayanların da evlerine bayramdan önce 1100 TL tutarındaki yardımlar ödenecek. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık konuyla ilgili yaptığı açıklamada, bir önceki sosyal destek programımızın başvurularını E-Devlet üzerinden almıştık. Daha önce E-Devlet üzerinden başvurmuş ve ihtiyaç sahibi olduğu sosyal yardımlaşma dayanışma vakıflarımız tarafından tespit edilmiş 2 milyonu aşkın haneye hane başı 1100 TL tutarında tam kapanma sosyal yardım programı ödemesi gerçekleştireceğiz ifadelerini kullandı. Vatandaşlar E-Devlet kapısından sosyal yardım bilgileri sorgulayarak pandemi destekleriyle ilgili detayları öğrenebilirler. Ayrıntılı bilgilendirmelere Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın resmi sayfasından erişim sağlanabilecek. Bakanlığın resmi sayfasında sosyal yardımlarla ilgili yapılan yazılı açıklamada şu ifadelere yer verildi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, 17 Mayıs tarihine kadar sürecek olan tam kapanma dönemi için ihtiyaç sahipleri hanelere 1100 TL tutarında nakdi yardımda bulunacaklarını açıkladı. Tam kapanma sürecinde ihtiyaç sahibi hanelere destek olmak için Tam Kapanma Sosyal Yardım Programı adı altında yeni bir yardım programı başlattıklarını söyleyen Bakan Yanık, söz konusu yardım programının sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarınca salgın nedeniyle dönemsel ihtiyaç sahibi olduğunu değerlendirilen hanelere yönelik olarak ve ayrıca başvuruya gerek olmaksızın yapılacağını belirtti. Tam kapanma sosyal yardım programı ile başvuruya gerek olmaksızın 2 milyonun üzerinde haneye ulaşacaklarını kaydeden Bakan Yanık şunları söyledi. Bir önceki sosyal destek programımızın başvurularını E-Devlet üzerinden almıştık. Daha önce E-Devlet üzerinden başvurmuş ve ihtiyaç sahibi olduğu sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarımız tarafından tespit edilmiş 2 milyonu aşkın haneye hane başı 1100 TL tutarında tam kapanma sosyal yardım programı ödemesi gerçekleştireceğiz dedi. Bakanlık, destek ödemelerinin daha önce E-Devlet başvurularında banka hesap bilgisi bulunan kişilerin banka hesaplarına başvurularında banka hesap bilgisi bulunmayanların ise PTT kartlarına yapılacağını bildirdi. Hem banka hesap bilgisi bulunmayan hem de PTT kart kullanmayan kişilerin ise destek ödemeleri Ramazan bayramına kadar konutlarına Vefa Sosyal Destek Grupları tarafından teslim edilecek. Ayrıca aynı dönemde ödemeler gerçekleştirilen 2022 sayılı kanun kapsamındaki yaşlı ve engelli aylıkları da tam kapanma sosyal yardım programı ödemeleri ile birlikte yapılacak.
Bakan Yanık, tam kapanma sosyal yardım programı hak sahipliği durumunun E-Devlet kapısı üzerinden Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın Sosyal Yardım Sorgulama başlıklı bölümünden kontrol edilebileceğini hatırlattı. Öte yandan bakanlık, sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarınca destek olunan diğer hanelere desteğin devamı için ayrıca 183 milyon lira ilave kaynak aktaracak. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.